Şimdi ben de değerli Beykozlu Spor Kulübü başkanlarım, değerli Beykozlu Yöre Dernekleri başkanlarım, Engelsiz Umutlar, değerli muhtarlarım, taksici arkadaşlarımız, hepiniz Beykozlular, hoş geldiniz diyorum. Biraz önce yapılan konuşmalarda tek bir vurgu vardı. Tek bir vurgu, o da Beykozlu. Şimdi sizlere sesleniyorum. Bu siyasetin dışında bir husus. Siyaseti bir kenara bırakıyorum. Beykoz'da büyüdüm, Beykoz'da okudum ve Beykoz'da yaşıyorum. Artık ben Beykoz Belediyesi'nden Beylikdüzü'ne servis gitmesini istemiyorum. Ben Beykoz Belediyesi'nden Gebze'ye servis gitmesini istemiyorum. Ve ben diyorum ki Beykoz'un çocukları Beykoz Belediyesi'nde çalışsın. Ve ben diyorum ki Beykoz'un çocukları Beykoz'u yönetsin. Çünkü neden? Artık bu işin sağı da kalmadı, solu da kalmadı, siyaset bakış açısı da kalmadı. yirmi beş senedir her seçim döneminde ben çocukken şunu düşündüm. Acaba bu sene buradan gider miyiz? Acaba bu sene bizi buradan gönderirler mi? Ya bu boğazın manzarasını bize izletirler mi? Ya da bu güzelliği, bu yeşilliği bize bırakırlar mı? İşte yirmi beş senedir hepimiz belki bunu düşündük. Şimdi sırası geldi. Şimdi sıra sizde. Ya bu diyardan gideceğiz ya Beykoz'da kalacağız. Söz, karar, yetki Beykozlularda. Artık düşüncemiz, siyasi görüşümüz ne olursa olsun bizler Beykoz'da çocuklarımızı büyütmek istiyoruz. Beykoz'da birlik, beraberlik içerisinde yaşamak istiyoruz. Köprüden önce son çıkış otuz bir Mart. otuz bir Mart'ta Sayın Ekrem İmamoğlu'nu tekrar Büyükşehir Belediye Başkanı yapmaya, Sayın Alaattin Köseler'i Beykoz'da Belediye Başkanı yapmaya var mısınız?
Ben size söz veriyorum. Beykoz'un çocuklarıyla Beykoz'u yöneteceğiz. Beykoz'da doğup Beykoz'da büyüyenlerle Beykoz'da her türlü işinizi Beykozlular olarak halledeceğiz. Yetki sizde, karar sizde. Köprüden önce son çıkış. otuz bir Mart'ta karar, yetki Beykoz halkında. Saygı duyar başımıza koyarız. Ama biz diyoruz ki gelin hep beraber artık Beykoz'un çocukları Beykoz'da kalsın, Beykozlar Beykoz'u yönetsin. Hayırlı Ramazanlar, afiyet olsun diyorum.
Saygıdeğer dostlar, sevgili Beykozlular, bu akşam iftarımızı şereflendirdiniz. Hepiniz sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Çok değerli konuşmacı arkadaşlarım, Beykoz'la ilgili çok önemli şeyler anlattılar. Çok önemli vurgular yaptılar. Bizler Beykozlu olarak yerelde karar verme sürecini yaşamak üzereyiz. yirmi yirmi beş yıldan beri İstanbul'u ve Beykoz'u yöneten zihniyeti, İthal Belediye Başkanı'nı ve yönetimdeki İthal Belediye Başkan Yardımcılarını ve Beykoz Meclisi'nin gündem dışı günlerinde Beykoz Belediyesi'ne giremeyen şu andaki meclis üyesi arkadaşlarımın yaşadıklarını yaşamamaları için, Beykoz'u Beykozların yönetmesi için bir hafta sizler buna karar verecek Beykoz'un tüm yaşamını Beykoz'da geçirmiş kişiler olarak karar verici sizlersiniz. Yerel yönetimlerde bu çok önemli. Sizlerin yaşam boyunca burada edindiğiniz tecrübeler, bu sokakta yaşadığınız anıları anlayan, hisseden, Bunun ne demek olduğunu bilen burada bir yönetim anlayışı var. Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında değerli meclis üyelerimiz var. Hepsi sizlerin çocuğu, sizlerin evladı. Bu mahallelerde yetişmiş, bu mahallelerde okumuş, bu okullarda yaşamlarını, eğitimlerini tamamlamış kardeşlerimiz. Bunlar sizlerin yaşamsal ihtiyaçlarını belediyede karşılayacak, sizlerin halk günleri yaparak sizlerin belediye yönetiminde, kent konseyinde aldığı kararları uygulayacak bir yapı sergilemek için siyasi mücadele veriyorlar. Onlardan biri de benim. doksan dokuz iki bin dört yıllarında vermiş olduğumuz hizmetin ötesinde daha zamanlı yaşayan bir Beykoz'u hayata geçirmek için bizler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte Beykoz'a dar gelen bu planları değiştireceğiz. Villa kent planlarını değiştireceğiz. Beykoz'un, Beykoz'daki köylülerin Beykoz'da yaşaması için daha uygun planlar yapacağız. Anahtarı Büyükşehir Belediye Başkanlığımızı tekrar kazanmamızda. Yani Ekrem Başkan'a güç vermemiz lazım. Ekrem Başkan'la birlikte Beykoz'un imar değişiklikleri yapılacak. yirmi yirmi beş senedir Beykoz'da ticaret hayatı yok edildi. Fabrikalarımız kapandıktan sonra bu planlara hazine arazilerinde arka bölümde sanayi siteleri kurulmadı. Bu genç insanlarımız iş imkanlarını elde edebilmek için Beykoz ilçesinden diğer ilçelere gider oldular. Yaşamlarının büyük bölümünü yolculukla tamamlıyorlar. Buradan şurada karar vermemiz lazım. Beykozlu'nun Beykoz'da doyacağı, Beykoz'un kendine yeteceği bir ilçe yaratmamız lazım. Bunun anahtarı da Ekrem Başkan'la birlikte yerelde, ilçede Beykoz Belediye Başkanlığı'nı kazanmaktır. Meclis çoğunluklarını almaktır. Kararları sağlıklı verebilmektir. Bunun için de sizin gücünüz olan, en büyük güç olan halka ihtiyaç vardır. Halk en büyük güçtür. Sistem değişti. iki milyon üzerinde ithal seçmen oy kullandı ve sistemi değiştirdiler. Bu, bu bizim hayatımızı değiştiren karar alma noktalarında en önemli kırılma noktasıdır. Siz yerelde vereceğiniz güçle kapımızın önünü temizlediğimizde bu devran değişmesi için bir adım atacağız. Kapımızın önünü temizlememiz lazım. Beykoz'un çocuklarına güvenin.
Zeytinburnu'nda İthal, Afgan ve Suriyeli sokakları olmuştur. Bu mekanlarda iş yerleri çoğunluktadır. Bu mekanlarda birkaç sene sonra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları onların yanında çalışır pozisyonda olacaktır. Eğer Beykoz'da böyle bir ortam yaratmak istemiyorsanız bu ithal kardeşi geldiği yere göndermemizde büyük fayda vardır. Beykoz'un değeri olan fabrikalar kapandı. Beykoz'un değeri olan spor kulübü çok sıkıntılı bir noktada. Beykoz'da ulaşım çok zor. Metro metro dediler yirmi seneden beri, metro gelmedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu projeyi hazırladı. Çekmeköy Üsküdar metro hattının Altunizade durağından Kavacık'a bağlantı yapılacak. Bu bağlantıyla Beykoz halkı buradan Karşıyaka'ya, Marmara'ya ulaşma noktasında erişim sağlayacak. Biz Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte bu planları değiştireceğiz. Villa planı, villa imarı verilen bu Beykoz'da parası olanın yaşayacağı, gelir seviyesinin düştüğü, emekli kendi haline getirilen Beykoz'da bu insanların yaşama tutunmasını engelleyen bu planları revize edeceğiz, imar yolunu vereceğiz ve Beykozlu Beykoz'da kalacak, Beykoz'u Beykozlu gençler yönetecek. Beykoz'un çok sorunu var. Bunları bilen, bunları planlarla birlikte kalıcı hale getiren bir anlayışla Beykoz'u yönetmek istiyoruz. dokuz Kasım iki bin yirmi üçte yedi bin dört yüz yetmiş bir diye bir kanun çıkarttılar. Bu kanun Kentsel Dönüşüm Rezerv Yapı Alanı Kanunu. Bu kanun şu anda Beykoz'da üç mahallede uygulanıyor. Tokatköy, Çubuklu ve Çiğdem mahallelerinde. Rüzgarlı Bahçe Mahallesi'nde geri çektiler. Seçim sonrası bunu hayata geçirecekler. Beykoz'da bunun dışında on beş mahallede rezerv yapı alanı uygulanacak. Bu doksan gün içinde o bölgeyi tahliye eden bir plandır.
İftar sonrası çıkışlarda arkadaşlarımız temin edecekler. Bu kanunla ilgili prospektüsü size sunacağız. Bu kanundaki prospektüs sizin anlayacağınız dilde, halk dilinde yazılmıştır. Daha detaylı bilgi almak için internetten indirip bunu okuyabilirsiniz. Benim ez cümle söyleyeceğim şey şu. Biz bize yeten, bizim ihtiyaçlarımızı karşılayan, bizim yaşamımıza müdahale eden, sorunları çözen bir belediyecilik, bir sosyal belediyecilik anlayışıyla yönetmeye talibiz. Sizin oylarınıza talibiz. İyi ki varsınız, bize güç verdiniz, var olun. Tam yol ileri diyoruz. Tam yol ileri. Tam yol ileri diyoruz. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.